Hadi be abi. İnemedin bir yokuşu. Birinci. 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 Nereye gidiyoruz çocuk be? Sen de açsınlar dört tane delik de sen in bakayım. İniyor musun yoksa yuvarlanıyor musun? Birinci. Birinci. Bana açamazlar abi öyle delik milik. Ben koşmam ki bir başıma cengaver gibi. Sen koştun ama benim için. Kenan. E hani kovuyordun sen beni? Gelme peşimden diyordun. Şimdi beni koruyacağım diye kurşun yiyorsun. Kenan. Doğruyu söyle abi. Korktun mu bana bir şey olacak diye? E peki şimdi bu hayrattı ne olacak? O beni öldürtmek istedi. Beceremedi. Şimdi sıra bende. Nasıl sıra sende abi? Koskoca hayrattı bu. Nasıl halledeceksin ki? Önce kendi işimi alacağım elime ufak ufak. Sonra da hayratlı, ufak ufak. Önce çevre yapacaksın, derde olana yardım edeceksin. Sonra hem nam hem para. Sonra kendime çalışacağım diyorsun yani bu mudur? Ya budur da nereye gidiyoruz çocuk? Geldik abi geldik. İlk işin hayırlı olsun. Bu mu? Bu mu bana yardım edecek? Koskoca Ramiz eski Duymadın mı? Ha. Şey... O senin cahilliğin tabii. Ne yapalım? Bu adam var ya... Katil, katil... Hiç kimseden korkmaz. Alem korkar ondan bir işin düştü ona geleceksin. O seni herkesten korur. Abi ne oluyor? Al sen şunu da tut kapıda. Sen de gel otur kardeş korkma. Ben buradayken kimse zarar veremez sana. Herkesten, her şeyden korkar oldum. Burası bana dedemden miras. Öyle pek bir maddi değeri yok. Zaten yeterince param var benim. Ama hatırası var işte. Eee sorun? Bir adam geldi. Yan taraftaki yerleri almış. Burayı da istiyor. Adama bir ton para verdim vazgeçsin diye. Ama şimdi başıma bela oldu. Her gün gelip para istiyor. Kimdir bu arkadaş? Kimlerdendir? Dert o değil ki. Birinin korumasına mı girmiş ne? Asıl dert o adam. Eli silahlıymış. Gözünü kırpmadan adam öldürüyormuş. Yani pis herifin tekiymiş. Herkesin ödü patlıyor. Kenan işte. Sana yardım edecek biri var. Hiçbir şeyden korkmaz dedi. Edecan mı? Bizde bir yardım isteyen geri çevrilmez. Bir de ecelini isteyen. İsim ver. Sağ olasın. Sıkma zencinden. Nasıl oldum ama, ha? Bakma, Kalantor bu, temiz iş. Sen araştırdın mı bu işi? Evet. Belalısını korkutacaksın işte. Peki belalısının koruması varmış, onu da araştırdın mı? Yo. E onu da korkutursun. Ne nah korkuturum? Kim o adam biliyor musun? Karacelal. Celal. Hayrattin'in yakın arkadaşı. Etmeyelim abi, kabul etmeyelim. Geç kaldın çocuk. Lafı ağızdan bir kere çıkar. Al sana Karacelal. Celal. Aldım bile çocuk. Sözüm adamda. Yardım edeceğim dedim bir kere. Abi nasıl kafa tutacağız biz bu adama? Hayrattı keser bizi. Zaten seni aradan çıkartmaya yer arıyor. Beni belki ama seninkini seviyor bak. En sevdiğim şarkı sevmedim Kara gözüm. Aa, sevemedim Kara Göz. Serma çok güzel söyler o şarkıyı. <laughs> Söylesin. Hadi bakalım yavrucuğum. Mırıldan bakalım Celal abine. <laughs> sevemedim kara gözlüm seni doyunca kıskandım seni elden yıllar boyunca Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca Bravo, bravo gerçekten şahane bir ses. E, lakin bu şahane sesi e, bir kısacık almam lazım. E, Selma Hanım, repertuarla ilgili böyle bir küçük bir sorun var da. Hürmetler. <laughs> hey, hadi bakalım Celal'im. <laughs> ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? O adam Ramiz'i öldürüyordu. Sen hala gözüne gireceğim diye. Kenan bıraksana işini yapıyor ya. Ama bilmiyor abi. Sen biliyor musun o şarkı söyleyen adam kim? Biliyorum. Hayratlı'nın arkadaşı. Hayratlı'nın eski arkadaşı. Bak Selma, bir iş aldık biz. Hayratlı'dan kurtulmak için bundan sonra kendi işimizi yapacağız. Ama bu işi yapabilmemiz için senin o musiki severle Hayratlı'yı bir ayırmamız gerekiyor önce. Hı. O zaman fazla bağlanmayayım o adama. Selma. Ramiz. Kenan. Herkes yapması gerekeni yapıyor ya işte. Hayratlı seni kendine tehdit görüyor. Aradan çıkarmaya çalışıyor. Siz ona karşı koymak için güçlü arkadaşlarını yanından çekiyorsunuz. Celal'i ondan uzaklaştırıyorsunuz. Sen de assolist olacaksın diye hayrat diye yanaşıyorsun. Bu mu? Hayır. Sizin yaptığınızı yapıyorum ben de. Anlasana. Kendime bir yol bulmaya çalışıyorum Kenan. İkiniz de çok iyisiniz. Ama şu da bir gerçek. Siz beni astrolist yapamazsınız. Hayratlı yapar. Kızma ona ya. Kötü bir niyeti yok onun. Daha iyi bir planı da yok ama. Senin var mı?